Arapçada la muzari fiilin önüne iki farklı şekilde gelir. Bir tanesi la en nafiye, sadece manayı olumsuz yapar. Ve olumsuz yapan la harekeyi etkilemez. Na burada mef'ulü gösterir. Na bize. Ne yapmazsın? La te'menu, emanet etmezsin diyorlar. Bir de la, la en nahiye dediğimiz olumsuzluk lası, yasaklama lası var. Yasaklama lası fiilin sonunu cezmeder. La te'menna, sen bize emanet etme demektir. Şimdi Yusuf suresinde kastedilen Hazreti Yakup'un oğulları sen bize Yusuf'u emanet etmezsin. Biliyoruz ama yine de senden Yusuf'u istemeye geldik diyor kardeşleri. Biliyorsunuz o kelimede şuradaki nun harfi la te'menna diye şurada şeddeyle yazar ve aşağısında da şöyle işmam yazar. İşmam e, burayı işmam ile okuyun anlamında işmam yazar. Şu nunun altında yazar buradaki işmam. Burada ne demek ister? İlk nun harfi geldiğinde bu şeddede, ilk nun harfi geldiğinde şurada olduğu gibi burada daha iyi anlaşılır. Şurası aslen ötre olduğu için bu ötreye işaret etmek kastıyla dudaklarımızı çok hızlı bir şekilde öne alır. La te'men derken ü yapacak gibi dudaklarımızı öne alırız. Neden? Doğru olan bu şekilde olduğu için la te'menna diye okuruz ve böyle işmam yapmış oluruz. Mananın daha doğru anlaşılabilmesi için, yani sen bize Yusuf'u emanet etmezsin anlaşılabilmesi için cezimli gelen ilk nun harfinde, çünkü burada bir şedde var ya, bu şeddenin açılımında cezimli geliyor ama aslı bu şekildedir buradaki nunun. Peki niye böyle yazılmış? Niye bizi yoruyorlar? La te'menuna desek olmaz mı? Olur, fakat Kur'an-ı Kerim'i biz kendimiz kıraat şekillerini belirlemiyoruz. Bu şekilde okunmuş. Nun harfini Allah Resulü böyle okumuş. Ee, sahabe-i kiram bize bu şekilde rivayet etmiş. Ee, e, Arapçada kolaylık olsun diye bu şekilde okunur. E, o yüzden biz de ilk cezimli gelen nun harfinde aslı ötreli olduğu için ve ona işaret etmek için mana emir fiil olmasın, sen bize Yusuf'u emanet etme olmasın diye mananın doğru anlaşılması için ilk gelen nun harfinde hemen hızlıca dudaklarımızı öne alıp işmam yaparız. La te'menna diye dudaklarımızı öne doğru alıp o şekilde okuruz. Tıpkı ü harfi yapacakmış gibi dudakları öne doğru uzatırız. Buna da işmam denir.